Yukarıdaki grafiklerde gerçekleşen afet sayısı ve etkilenen insan sayısı, tabloda ise afet türlerine göre afetlerden etkilenen yerleşim birimi sayısı ve oranı gösterilmiştir. Tablo ve grafikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Buradaki grafiklere bakarsak Türkiye'de sayı bakımından gerçekleşen afetler, Türkiye'de etkilenen insanların değerlendirildiği afetler, yani ortaya çıkardığı can ve mal kayıpları olarak dikkate aldığımız bir dağılım var. Özellikle Türkiye'de sayı bakımından gerçekleşen en fazla gerçekleşmiş olan doğal afetleri heyelanlar oluşturuyor. Ancak can ve mal kayıplarına baktığımızda bu sefer depremi birinci sırada görüyoruz. Buna göre ülkemizde meydana gelen afetler içerisinde sayı olarak en fazla olan bir numara olan heyelandır. Sol taraftaki grafiğe baktık, doğru. Afetlerden etkilenen insan sayısı bakımından deprem ilk sırada yer alır. Sağ taraftaki grafiğe baktık, deprem burada birinciydi. Bu da doğru. Afet gören yerleşim birimi sayısı bakımından ise heyelan ve deprem ilk iki sırada yer almaktadır. Ki bakıyoruz özellikle heyelan burada bir, deprem iki. Diğer grafiğimizde deprem bir, heyelan iki. Özellik olarak da doğru bir özellik olmuş. Türkiye'de zaman zaman can ve mal kayıplarına neden olan çeşitli doğa olayları meydana gelmektedir. E, su baskını, kaya düşmesi, yani birçok özellikte e, doğal doğa olayı, doğal afet gerçekleşiyor. Sayı bakımından en fazla gerçekleşen afetten etkilenen insan sayısı da en fazladır denmiş değil. Deprem burada daha fazla, diğerinde heyelan. Yani heyelan ikisinde de birinci olmadığı için böyle bir duruma ulaşmamız mümkün değil. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada orman yangını risk bölgeleri gösterilmiştir. Buna göre hangi ilde orman yangını riski daha azdır? Verilen bu haritada kırmızı ve tonlarına ait kısımlar daha fazla riske sahip, mavi ise daha az riske sahip alanlar. Bartın bu haritada mavi renkte gösterilmiş, o zaman düşük. Çanakkale kırmızı kısımda gösterilmiş. Antakya, Hatay yine kırmızı. Muğla kırmızı. Balıkesir yine kırmızı renklerin olduğu bir özellik taşıyor. O yüzden Bartın mavi olduğundan dolayı bu haritada düşük risk, yani doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdaki haritada Türkiye'de yaşanan çığ olaylarının yoğunluğu gösterilmiştir. Haritadaki dağılış göz önüne alınırsa aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ülkemizde çığ olayında etkili olan başlıca etmenler yer şekilleri, iklim ve bitki örtüsüdür. Ki yer şekillerinin daha dağlık olduğu ve özellikle kar yağışının bulunduğu alanlarda biz bu tür olayları daha fazla görüyoruz.
Eğim ve kar yağışının fazla olduğu bitki örtüsünden yoksun yamaçlarda çığ olayı daha fazla. Yine birinciye paralel bir özellik olmuş. Türkiye'de çığ olaylarına daha çok Doğu Anadolu'da rastlanmaktadır. Yine doğru bir bilgi. Bingöl, Bitlis, Tunceli, Malatya, Erzincan çığ olaylarının en çok görüldüğü illerdir ki burada verilen şu kırmızı noktalarda özellikle bulunan illerimiz e, dikkate alınabilir. İşte Bitlis gibi, Bingöl gibi, Tunceli gibi illeri burada daha yoğun bir şekilde gördük. Bu da doğru. Doğudan batıya doğru. Doğudan batıya gidelim. Bu risk daha da artıyor denmiş, çığ riski. Yanlış, daha da azalıyor. Doğu kısmında daha fazla, yani batıdan doğuya gidersek artış görülür. Doğudan batıya azalma. O yüzden burada artmaktadır dediği için doğru cevabımız, yani ulaşılamayan, söylenemeyen kısım E şıkkı oldu. Açık arazide tek ağaç, direk veya benzeri şeylerden uzak durulmalıdır. Yüksek yerlerden çukur yerlere geçilmelidir. Arazideki en yüksek varlık insan olmamalıdır. Bunun için tehlike karşısında alçak bir yere gidilip ayaklar yere basacak şekilde yere çömelip top gibi küçülmelidir. Mümkün oldukça sudan uzak durulmalıdır. Metal şeyler taşınmamalıdır. Araç içinde metallere dokunmadan camlar kapatılarak beklenmelidir. Yukarıdaki parçadaki hangi doğal afetten korunma yollarından bahsedilmiştir? Ki burada özellik olarak daha yüksek yerlere düşen yıldırımdan bahsedilmiş ki bizim hedef küçültmemiz gerekiyor ya da ağaç, direk gibi cisimlerin yanında durmamamız gerekiyor. Yukarıda bahsedilen durum yıldırım olduğu için D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen haritada Türkiye'de heyelan yoğunluğu gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde heyelan riski en azdır? Heyelan oluşması için belli bir yağış, bunun yanında eğimli araziler gerekir. Ki burada kırmızı ile gösterilenler en yüksek. Yine baktığımızda daha açık renkle gösterilen, beyaza yakın renkle gösterilen yerler daha az olduğu yerlerdir. Ki Trabzon'a baktığımızda fazla olan yerlerden birisi heyelan riski Doğu Karadeniz'de oldukça yüksek. Rize'yi de yine dikkate aldığımızda yüksek bir risk söz konusu. Kastamonu'ya baktığımızda yine kırmızı olmasa da yüksek bir risk söz konusu. Erzurum'a baktığımızda yine Kastamonu gibi bir riske sahip. Şanlıurfa'ya baktığımızda ise açık renkte gösterilmiş ki bu nedenle en düşük olan, en az olan Şanlıurfa oldu. E şıkkını doğru cevap olarak aldık.